Bir varmış, bir yokmuş. Masmavi denizlerin kıyısında, güneşin sıcacık gülümsediği küçük bir sahil kasabasında Ela adında neşeli mi neşeli bir kız çocuğu yaşarmış. Ela yaz tatilini dört gözle bekler, okulun son zili çalar çalmaz hemen deniz kenarındaki dedesinin evine koşarmış. Bu yazda diğerlerinden farksız başlamıştı ama bu yaz Ela'yı bambaşka bir macera bekliyordu. Ela sabahın erken saatlerinde kuş sesleriyle uyanmış. Gözlerini ovuşturmuş, penceresinden dışarı bakmış. Deniz parıl parıl parlıyor, martılar gökyüzünde dans ediyormuş. Hemen mayo ve şapkasını kapıp dedesiyle birlikte sahile inmiş. Yanında en yakın arkadaşı Mert de varmış. Sahilde kumdan kaleler yapmaya başlamışlar. Kaleler surlarla çevrili, kuleleri yüksek, içlerinde minik tüneller olan masal gibi yapılar olmuş. Ela birdenbire bir şey fark etmiş. Kalelerinin tam ortasında küçük, parlak bir deniz kabuğu duruyormuş. Ama bu sıradan bir kabuk değilmiş. Kabuk güneş ışığında ışıldıyor ve hafifçe titreşiyormuş. Mert, "Ela, bu kabuk sihirli olabilir" demiş heyecanla. Ela önce gülmüş ama sonra kabuğu eline alınca içinden hafif bir fısıltı duymuş. "Sırrı çöz, yolumu bul. Deniz altına var bir kul." İki arkadaş şaşkınlıkla birbirlerine bakmış. Bu gerçek olamazdı. Kabuk onları bir maceraya çağırıyor gibiydi. Hemen dedelerine söyleyip şnorkel ve deniz gözlüklerini alarak sığ sularda keşfe çıkmışlar. Yüzerek kıyıdan biraz uzaklaşınca denizin içinde taşlarla yapılmış bir daire görmüşler. Ortasında da aynı kabuktan bir tane daha varmış. Kabuk birden parlamaya başlamış ve etrafa baloncuklar saçılmış. Baloncukların içinde minik bir deniz kızı belirmiş. Adı Lina'ymış. Lina, "Merhaba çocuklar. Siz sihirli kabuğu bulan ilk kişilersiniz. Benim krallığım, denizaltı masal diyarı karanlık bir büyüyle sarıldı. Bizim neşemiz, renklerimiz ve müziğimiz kayboldu. Sadece yeryüzünün saf kalpli çocukları bizi kurtarabilir" demiş. Ela ve Mert hemen kabul etmiş. Lina onları sihirli bir baloncukla suyun altına götürmüş. Denizaltı rengarenk mercanlarla doluymuş ama hepsi solgunmuş. Balıklar mutsuz, deniz anası sessizmiş. Sihri bozmak için üç görevleri varmış. 1. Neşeyi geri getir. Mutsuz bir ahtapotu güldürmek. 2. Renkleri geri kazan. Renklerini kaybeden mercanlara şarkı söylemek. 3. Işığı uyandır. Karanlıkta kalan inciyi bulmak. İlk görevde Ela ve Mert ahtapotla su altı seksek oynamış, sonra ona gıdıklama yapmışlar. Ahtapot kahkahalarla gülmeye başlamış. Neşe birden suya yayılmış.